أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن Ve el fecri kâne meşhûdâ. Yüce Allah ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Güneşin batıya doğru kaymasından gece karanlığına kadar namazı güzelce kıl. Bir de Kur'an okunmasıyla mümtaz olan sabah namazını. Zira sabah Kur'an'ı gerçekten şahitlidir.